Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün bir Mart Salı A B D Mahoning Valley yarışlarında yedi koşuluk bir program var. yedili plasenin ilk ayağı yirmi bir on ikide bir maiden koşuyla başlıyor. Dişilere ait, üç yukarı dişilere ait bin altı yüz metre kum pistte start alacak koşuda altı isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu otuz bir bin sekiz yüz dolarlık toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Burada beş numaralı Afflex and Dream Luis Batista ile, e, yedili plase için önereceğim tek isim. bin altı yüz yetmiş ve bin altı yüz metre kum pistte son iki startında ikincilikleri var. yirmi dokuz bin altı yüz maiden koşularda bugün, e, Luis Batista ile, e, yedili plase için yeterli olur diye düşünüyorum. beş numaralı Afflex and Dream. Geldik altılı ganyanın ilk ayağına, bir satış koşusu bin altı yüz yetmiş metre kum pistte üç yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı satış koşusu. Koşuda yedi isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu dört bin dolarlık vasat seviyede bir satış koşusu. iki numaralı Rosas Way büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Angel Diaz'la start alacak olan bin altı yüz metre kum pistteki son startında, e, boyun farkıyla ikinciliği var. Favori olduğu bir koşu. Aynı koşuda üçüncü olan Baki beş numaraydı yanılmıyorsam. beş numaralı Baki Fernando Salazar Becerra ile start alacak. Ve son olarak burada altı numaralı Alfred Jeffrey Sanchez'le şans verdiğim son isim. Bir önceki startında bin altı yüz metre kum pistteki dört binlik bir satış koşusunu iki buçuk boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu bir kırk yetmiş derecesiyle. Geldik ikinci ayağa. İkinci ayak bir maiden satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte. One Way to Win'le başlayacağız. dört numaralı Sonny Leon'la start alacak olan koşu yedi bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu. on iki bin iki yüz dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. dört numaralı One Way to Win Sonny Leon'la start alacak olan bir isim. Sonrasında iki numaralı Insatiable Prince Luis Batista ile şans verdiğim diğer bir isim ve son olarak burada altı numaralı Karantin Isaac Wiseman'la start alacak olan bir isim. Nispeten üç grup koşulardan bu koşuya gelmiş dört, iki ve altı. Üçüncü ayak üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu, bir şartlı koşu. Ee, koşuya baktığımızda koşu yirmi beş bin dokuz yüzlük bir şartlı koşu. Burada iki numaralı Tesorina ile başlayacağız. Jeffrey Sanchez'le start alacak olan bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kum alınan bir önceki startındaki maiden koşuyu, e, iki boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu son startında da aynı jokeyle bir ikinciliği var. bin altı yüz metre kum pistte yirmi beş bin dokuz yüzlük bir şartlı koşuda.
Aynı koşuda üçüncü olan Liam's Less var, altı numaralı Liam's Less Sonny Leon'la start alıyor. E, Tesorina'nın ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. O da bir önceki startında bin iki yüz metre kum pistteki, e, on altı bin beş yüzlük bir maiden koşuyu bir on iki altmış beş derecesiyle uzak ara on üç boydan fazla bir farkla kazanmış, favori olduğu koşu bir Liam's Map yavrusu. beş numaralı Blue Sage, Joey Martinez'le şans verdiğim diğer bir isim. O da yirmi beş bin dokuz yüzlük şartlı son startında bin yüz metre kum pistte ikinciliği var. bir numaralı Deep Dish, Eric Barbaran'la şans verdiğim diğer bir isim ve son olarak dört numaralı Brodis Jessica, Gregory Romero ile şans verdiğim son isim bin iki yüz metre kum pistteki maiden koşuyu yarım boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu son startı bir on iki altmış dokuz bin iki yüz metre kum pist dört numaralı Brody Jessica. Geldik dördüncü ayağa. Dördüncü ayak üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir satış koşusu. Koşuya baktığımızda koşu on iki bin beş yüz dolarlık bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi <clears throat> on altı bin yedi yüz dolar olan. Burada üç numaralı Beach Peach, Sonny Leon'la şans verdiğim tek isim. Bir önceki startında on sekiz bin sekiz yüzlük bir şartlı koşuyu yaklaşık üç boy farkla aynı jokeyle kazanıyor. Favori olduğu koşu bin altı yüz metre kum pistte bir kırk üç doksan üç ile e, bugün de Sonny Leon'la start alacak Beach Peach e, tek olur gibi gözüküyor. Ben de tek olarak öneriyorum. Geldik beşinci ayağa. beşinci ayak üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir koşu. Koşuda yedi isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu dört bin dolarlık bir vasat seviyede bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi on bir bin yüz dolar olan yedi numaralı Orbiting the Sky, Sonny Leon'la şans verdiğim ilk isim bin altı yüz metre kum pistteki bir önceki startında dört binlik bir satış koşusunu burun farkıyla kazanıyor. bir kırk iki yirmi yedi derecesiyle. Bir numaralı Saratoga Style, Charlie Oliveros'la şans verdiğim diğer bir isim. Bir önceki startında bin iki yüz metre kum pistte dört binlik bir satış koşusunu üç boydan fazla bir farkla kazanıyor. Yine favori olduğu bir koşu bir on dört seksen üç ile kazanıyor. bin iki yüz kumu bir numaralı Saratoga Style. iki numaralı Lauren Holiday, Gabriel Lagunes'le start alacak olan bir isim. beş numaralı Velvet Sami, Braxton Carmos'la start alacak olan bir isim. bin iki yüz ve bin altı yüz metre kum pistte dört binlik satış koşularında ikincilikleri var son iki startında. Son olarak üç numaralı Check Six, Edil Domingoz'le şans verdiğim son isim bu beşinci ayakta. Geldik son ayağa. Son ayak üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda yedi isim start alıyor. yedi numaralı Trekking Gold'la başlayacağız burada. Koşuya baktığımızda Koşuya baktığımızda koşu beş bin dolarlık bir satış koşusu. yedi numaralı Tracking Gold'la başlayacağız. Joel Martinez'e start alacak olan bir önceki startında dört bin beş yüzlük bir satış koşusunu boyun farkıyla kazanıyor. bin yedi yüz metre tapeta pistte bir kırk altı seksen iki derecesiyle. dört numaralı Uncle Kevin, Brandon Tapara ile şans verdiğim diğer bir isim. bin yüz ve bin iki yüz metre kum pistteki son iki startında üçüncülükleri var. beş bin ve altı bin beş yüzlük satış koşularında. üç numaralı Cotton Jim, Victor Severino ile şans verdiğim diğer bir isim. iki numaralı Sharing the Journey, Yuri Yaranga ile şans verdiğim diğer bir isim. bin yüz metre kum pistteki bir önceki startındaki beş binlik bir satış koşusunu iki boydan biraz fazla bir farkla yine aynı jokeyle kazanıyor. iki numaralı Sharing the Journey ve son olarak altı numaralı Silver Dollar City, Isaiah Wiseman'la şans verdiğim son isim. Ee, bin yüz metre kum pistteki son startında beş binlik bir satış koşusunda ikinciliği var. Avustralya ve Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitemiz var. Bu web sitesinin kullanımına yönelik kısa bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var.
Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı ganyan şablonumuz ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. İlk ayak iki numaralı Rosas Bay, beş numaralı Bucky, altı numaralı Alfred. İkinci ayak dört numaralı One Way to Win büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Yanına iki numaralı Insatiable Prince ve altı numaralı Karantin önerdiğim isimler. Üçüncü ayak iki numaralı Tesorina, altı numaralı Lions Less, beş numaralı Blue Sage, bir numaralı Deep Dish ve dört numaralı Brodis Jessica. Dördüncü ayakta üç numaralı Beach Peach tek olarak önerdiğim isim. Beşinci ayakta yedi numaralı Orbiting the Sky, bir numaralı Saratoga Style, iki numaralı Lauren Holiday, beş numaralı Velvet Sami ve üç numaralı Check Six. Son ayakta da yedi numaralı Tracking Gold, dört numaralı Uncle Kevin, üç numaralı Cotton Jim, iki numaralı Sharing the Journey ve altı numaralı Silver Dollar City. Hepinize mutlu bir salı günü diliyorum. Abone değilseniz, yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize bol şanslar.